Nisan ayı için bir iki oyun dışında çok da fazla oyun gözüme takılmamıştı. Ancak biraz araştırma yaptıktan sonra ilginç konseptleri olan bazı oyunlar olduğunu da fark ettim. Bu listedeki her oyun herkese hitap etmeyebilir. İsmini hiç duymadığınız ancak size çok güzel zaman geçirtecek oyunlarla da tanışabilirsiniz. Sizin de tavsiyeniz varsa lütfen yorum olarak belirtin. Bu sayede gözden kaçırmamış oluruz. Ayrıca eğer videoyu beğenirseniz, abone olabilirseniz de çok sevinirim. Hadi geçelim. Final Factory uzay temalı bir oyun. Mega fabrikalar inşa ettiğimiz, savaş gemileri inşa ettiğimiz ve uzaylılarla savaştığımız bir yapım olacak. Sonsuz uzay boşluğunda farklı gezegenleri keşfedip oralardan bulduğumuz antik eserlerle fabrikalarımızı geliştirebileceğiz. Aslında Satisfactory'nin savaş mekanikleri olan ve izometrik açıdan oynanan versiyonu gibi düşünebiliriz. En azından gördüğüm kadarıyla öyle gibi duruyor. Şahsen fiyatı uygun olursa denemeyi düşünebilirim. Erken erişim oyunu olarak çıkacak ve şu an için fiyatı belli değil. Simülasyon strateji kategorisinde olacak oyunun Türkçe dil desteği ise bulunmuyor. Ereban Shadow Legacy, unutulmuş bir ırkın son üyesi olan Ayana'yı kontrol ettiğimiz yüksek tempolu ve gizlilik bazlı bir platform oyunu. Mistik güçleri ve teknolojik cihazları kullanarak geçmişimizi açığa çıkarmak ve çürüyen evreni kurtarmak için öldürdüğümüz veya bağışladığımız bir oyun olacak. En azından geliştirici ekibin tanımı bu şekilde. Aksiyon macera olarak piyasaya sürülen oyunun şu an için fiyatı belli değil. Ayrıca Türkçe dil desteği bulunmuyor. Goons, Legends ve Mayhem farklı yetenekleri olan karakterlerle oynanılan buz hokeyi oyunu. Neredeyse tüm platformlara çıkacak oyun online ve co-op oynanabilecek. Türkiye'de çok ses getirmeyeceğini düşünsem de oyun döngüsü yeterince çeşitliyse Fall Guys gibi bir etki yaratabilir gibime geliyor. Oyunun çıkış fiyatı ise şu an için net değil. Türkçe dil desteği bulunmuyor. Z adında bir android Jüpiter'in uydusu olan Europa'da bir yolculuğa çıkar. Bu yolculuğun amacı ise kalıntılardaki gizemi çözerek hikayeyi öğrenmektir. Bu açıdan Journey ile birebir benziyor diyebiliriz. Sanat tasarımı açısından çok güzel görünen oyunun çıkış fiyatı net değil. Neredeyse hiç ihtiyacınız olmayacağını düşünsem de Türkçe dil desteği olmadığını da belirteyim. Bir karınca boyutuna küçüldüğünüzü ve arka bahçenizde devasa böceklerin arasında hayatta kalmaya çalıştığınızı düşünün. Hafif combat ve puzzle mekanikleriyle maceraya atılın. Game Pass'te olan Grounded'ı ben bu kanalda oynadım. on altı Nisan itibariyle de PlayStation ve Switch'e çıkış yapacak. Harold Halibut, uzayda bir okyanusun derinliklerinde batıp kalmış şehir boyutundaki bir uzay gemisinde geçen hayat ve dostluğun hikayesini konu alan bir oyun. Motion Capture yöntemiyle hazırlanan oyunun kendine has bir sanat tasarımı bulunuyor. Ayrıca Türkçe dil desteği de mevcut. Çıkış fiyatı ise net değil. Ancak çok da ucuz olacağını düşünmüyorum. Sırada beni sanat tasarımıyla çok etkileyen, çıkmasını beklediğim ve ücreti uygun olursa da oynamayı kesinlikle düşündüğüm bir oyun var. Oyunun yapımcısı olan Moon Studio'yu Ori serisinden bildiğimiz için açıkçası oyuna olan beklentim de oldukça yüksek. Aksiyon R P G oyunu olarak çıkış yapacak No Rest for the Wicked'ın maalesef Türkçe dil desteği bulunmuyor. İzometrik R P G sevenler listesini alabilir. Son olarak Early Access olarak çıkacağını da belirteyim. Değinmeden geçmek istemediğim ancak fiyatından dolayı yanına pek de yaklaşmak istemediğim bir oyun. Stellar Blade PlayStation beş için iki bin liradan satışa çıkmış durumda. Ayrıca oyunun Türkçe desteği de bulunmuyor. Klasik Zelda oyunlarından ilham alınarak geliştirildiği söylenen Kingsgrave, Metroidvania macera oyunu olarak çıkış yapacak. İzometrik açıyla oynanılacak oyunun Türkçe dil desteği bulunmuyor. Konsept olarak ilgimi çekse de dolar kurundan dolayı şahsen bu oyunu denemem diye düşünüyorum. V R'ım olmadığı için çok bilgiye sahip olmasam da listeye bir V R oyunu eklemek istedim. Belki de izleyip gözden kaçırmak istemeyenler olabilir. Görsel kalite olarak klasik V R oyunlarına göre gayet güzel görünüyor. Taktik aksiyon olarak kendini konumlandıran oyunun Türkçe dil desteği ise bulunmuyor.
Ghost Runner gibi aksiyonu bol bir oyunda imzası olan Slipgate Ironworks tarafından geliştirilen Phantom Fury bizi adrenalin dolu bir yolculuğa çıkaracak gibi görünüyor. Oyun süresinin çok uzun olmayacağını tahmin etsem de oyunun fiyatı uygun olursa şahsen bir şans vermek istiyorum. Oyun hyper aksiyon odaklı olacağı için dil çok önemli olmasa da Türkçe dil seçeneğinin olmadığını belirtmekte yarar var. Steam sayfasındaki samimi olmayan tanıtım videosunu bir kenara bırakırsak oyun teknik açıdan oldukça güzel duruyor. Yayımcısı Electronic Arts olan oyun on sekiz dolardan erken alıma açılmış durumda. on sekiz dolar bu oyuna değer mi değmez mi çok da emin olamadım. Metroidvania türünde olan oyunun Türkçe dil desteği ise bulunmuyor. iki milyondan fazla wishlistle dünyada Hades ikiden sonra en çok beklenen oyun Manor Lords. Ben de daha önce demosunu oynadığım bir videoyu kanala yüklemiştim. Bu videoda benim kanalımda en çok izlenen uzun videolar arasında yer aldı. Hem tarzından dolayı hem de kanalıma katkısı olduğu için ben de yeri ayrıdır. Ortaçağ strateji oyunu olan Manor Lords tarzı ve içerdiği farklı mekaniklerle oyuncuların radarına girmeyi başardı. Oyunda derin şehir kurma, büyük taktiksel savaşlar, farklı mevsimlerin oyuna etkileri ve ayrıntılı ekonomik ve sosyal düzen olacak. Eğer oyun bu söylediklerini gerçekleştirebilirse son zamanlarda bu türü bekleyenleri mutluluktan ağlatabilir. Eğer ölüm kalım olmazsa benim de kesinlikle oynamayı planladığım bir oyun. Ancak bir korkum var. Oyuna olan ilgi inanılmaz yüksek. Buna bağlı olarak oyun için belirlenecek fiyat elli dolar civarı olabilir diye hissediyorum. Ayrıca oyunun Türkçe dil desteği olduğunu da vurgulamak istiyorum. Farklı oyun mekaniklerini barındırmasıyla sıkılmadan uzun süre oyuncuları ekran başında tutmasından dolayı oldukça beğenilen ve en iyi indie oyun kategorisinde aday gösterilen oyun PlayStation dört ve beşe Nisan ayında çıkış yapacak. Fiyatı ve çıkış tarihi net değil. Adı Aggro Crab olan geliştiriciden Another Crab's Treasure ismiyle çıkış yapacak bir oyun. Çökmek üzere olan denizaltı krallığında bir yengeç ele geçirilen kabuğunu satın almak için hazine avına çıkar. Okyanustaki pislikleri gözümüzün önüne serecek oyunun Türkçe dil desteği ise bulunmuyor. Bu listede kesinlikle oynamayı istediğim iki oyun var. Birisi bu listeyi hazırlarken fark ettiğim No Rest for the Wicked, diğeri ise tabii ki de Manor Lords. Aslında üçüncü bir oyun daha var. O da Dave the Diver. Onu daha önce P C'de indirime girdiğinde aldım ve boşluk bulur bulmaz oynamayı düşünüyorum. Sizin bu listeden oynamayı planladığınız veya düşündüğünüz oyunlar neler? Ya da bu listenin dışında tavsiye etmek istediğiniz oyunlar var mı? Varsa lütfen yorum olarak belirtin. Özellikle yorumlarda verdiğiniz önerilere de bakmak istiyorum. Belki de gözümden kaçan ancak sizden duyup oynayacağım oyunlar olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olabilirseniz de çok sevinirim. Görüşmek üzere.